Nurettin, nereye gidiyoruz?
Nereye? Cam terasa gidiyoruz.
Neresi cam teras?
Ayrı gezegen diye bir yer gördük tabelasını, bakalım.
Kocaeli'de Kartepe'de, Kartepe yolunda ayrı gezegen cam teras varmış.
Kocaeli'nde Kartepe.
Şimdi Nurettin'le orayı görmeye gidiyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Çekemedin mi?
Tamam.
Ayrı gezegen cam terasa büyük bir heyecanla gittik. Ancak ne yazık ki burası bizim hayal ettiğimiz huzurlu doğal atmosferden oldukça uzaktı. İşletmelerin yoğunluğu ve her adımın bir ücrete tabi olması bizi hayal kırıklığına uğrattı. Salıncakta sallanmak, cam terasa çıkmak, hatta fotoğraf çekmek bile ayrı ücretlendirilmişti. Üstelik tüm bu ücretlere rağmen cam terasta rahatça fotoğraf çekilmek neredeyse imkansızdı. Doğal ve sakin yerleri seven insanlar olarak bu tarz ticari işletmelerin doğanın ruhunu gölgelediğini düşünüyoruz. Siz de bizim gibi doğal ortamlardan hoşlanıyor ve işletmelerin çok olduğu ortamları sevmiyorsanız bizim yaşadığımız bu hayal kırıklığını yaşamayın diye buranın beklentilerinizi karşılayamayabileceğini belirtmek istedik. Umarız rotanızı seçerken bu deneyimimiz size fikir verir.
Nice idea. Nice idea. فكرة. ها يا عم انت قرب. ده في شوية هوا يا جدعان عالميين.
Oo, şov yapıyorlar.